Merhaba canlar, ben Exodrus. Bugün sizlerle birlikte İNK Game çekiyoruz. Yanımda Alon e, Desfire var. E, kardeş. E, <laughs> Şimdi e, yavaştan başlayalım.
Merhaba.
Ben bu arada Alon gel. Gel gel Alon gel gel. Oyun beleşi power roll veriyor bu arada arkadaşlar. E, yeni gelen update'te. Bununla etkileşimde bulun kanka. Sana beleş power roll verecek. Geldi mi kanka?
Geldi kanka.
Kanka solda market şeyi var. Oradan güçlere tıkla kanka. Oradan güçler şey var.
Tamam. Diyorum kanka.
Ee, yuvarlat var. Power. Roll var. Rolle onu kanka üç defa. Güzel bir şey gelir belki sana. Bana bu arada çok güzel olmasa da rare parkur sanatçısı geldi. Böyle iki beş atabiliyorum. Ondan sonra kayabiliyorum. Ondan sonra sis bombam var. Güzel. Sis bombası atabiliyorum bu arada. üç kere rolledim mi kanka?
Bak kanka güzel bir şey gelmedi.
Ne geldi kanka? Player yüz yirmi var mı? O da iyi.
Kanka dur neredeydi lan? Şey senin.
Ne geldi kanka? Medik geldi mi? Tıp tıp. Yapamadın mı?
Ha açıldı dur.
Onu bir onu, onu bir yapıp gelelim arkadaşlar biz.
Şimdi aç.
Bu arada arkadaşlar Alon bir yaptı. Bu arada ben F P S sorunlarını, sorununu bir tık hallettim. Serverda çok fazla kişi olduğu için gene F P S sorunu çıkması normal. İlk game'de tabii bu sonuçta. Yani ama F P S sorununu bayağı hallettim. Bilgisayarı formatladım falan. Bayağı şu an güzel yani. F P S sorunumuz yok. Despire rolluyor şu an. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar oyuncu yüz yirmi çıktı. Bir daha rolleyelim. Te tekrar oyuncu yüz yirmi çıktı.
Çıktı.
Lanet olsun tekrar.
Medik.
Tamam arkadaşlar, Medik çıktı. Güzel. Ee, bu iki kişi team olarak bayağı iyi iş görecek. Bir oyuna girelim. Tekrar şey yaparım. Evet arkadaşlar geldik tekrardan. Bu arada güçlere falan bakalım. Ee, efsane video, bunlar bayağı iyi. Bir de kanka şey var. Ee, hız, hızlı altın diye bir şey var. Bu ne oluyor biliyor musun? Düşük düşük hızdan başlıyorsun kanka. Yürüdükçe hızın artıyor. Hayvan gibi. Ama belirli bir şey yok yani. A- artabildiğin kadar artabiliyorsun. Belirli bir şey yok. Ondan sonra yıldırım sarması var. Doktor var. Çok güzel yani. Oyunun çok güzel güçler var. Bakalım neler olacak. Bir yeşil ışığa başlayalım, tekrar gelirim. Evet arkadaşlar başladık. Şöyle bir gezelim. <laughs> Bayağı güzel animasyonu var ya. Gerçek filminde de böyle. Seviyoruz ya. Ekipçe oynuyorduk. Bu sefer sadece yanımda Alon var. Alon yanıma gel, yanıma gel. Neredesin?
Öbürkünler yatıyor.
Sol köşeye gel, sol köşeye gel. Şöyle kum alalım yerden.
Sol köşeye gidelim.
Şöyle gel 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 gel. Sol en köşe, sol en köşe. Gel gel bak geliyor. Tamam. Teamlik kanka, birine dalsak mı lan? Bak ne kadar hızlıyım sana göstereceğim bak. İzle. İzle bak. Bak başlayayım arkadaşlar.
Bak. Bak Phantom Step'li adamdan az önce hızlı gittim. Şöyle. Şöyle. Bu arada double jump herhalde.
Uza bak.
Bak bayağı en önde ben varım bak. Ananı satayım, çok pis geldi. Ee, okey. Bacağıma ateş ettiler şu an. Herifte Phantom Step var, onu geçiyorum ama. Phantom Step çok bu arada benim şahsi düşüncem. Şöyle bir oyunda. Bu adam bana vuracak gibi.
Kanka şu Roblox sana vurmaya çalışıyor söyle.
Fark ettim. O bana dalmaya çalışacak arkadaşlar. Ondan bir kurtulalım. <laughs> Adamı geçtim, adam bana yardım etmeye çalışıyordu. Adamı geçtim. Şöyle.
Sen oyuncuyu mu oynuyorsun kanka?
Ne? Yok ben şey oynuyorum kanka.
Oyuncuyu mu oynuyorsun?
Oyuncu değil, benimki Rare kanka. Benimki Rare.
Ha,
Senin şey parkur artist diye bir şey. Parkur yapımcısı. Şöyle bak. Bir de sis bombası var elinde.
iyi.
Ama kullan ha burada direkt kullanıyor değil mi? Direkt kullanmayı kapatayım ben ya. Yok şunu kullanma. Sıkıntı çıkıyor yoksa. Bu elimde gözükmüyormuş. Elimde gösterecektim de. Bu bitsin bir gelelim hemen.
Çıkar hepsini.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle bir iki anam. Oho.
Ananı satayım ya, bana neden sıkıyor bunlar?
Şöyle. Haha. Sis bombası gözükmüyormuş. Şunu geri açabilirim o zaman. Otomatik kullanıyor. Ha. Şöyle. Şöyle parkur artist. Artist adı üstünde. Şöyle bir double jump'ımızı atalım.
Ananı satayım, adam aldı.
Hemen buna bir dash atıp bam. Abi geç abi şunu ya. Ciddi misiniz? Bunu geçmiyorsanız var ya harbiden bir şey diyeceğim. Evet, diğer oyunumuza girelim. Bu şeker kalıbı oyunu. Sanırım evet. Böyle bam. Çok güzel bu arada. Bu var V S'de çok işe yarıyor arkadaşlar. Ya çok İNK Game V S'sine çok hakim değilim de yani. Yine işe yarıyor yani. Biz aynen biz blok fruitçüyüz adam.
Hiç izlemedik.
Blok fruit. Yani öyle arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim.
Vurma.
İlk giden kişi tanıyabilecek miyiz bakalım. Bak o tövbe estağfurullah bak küfür etmek istemiyorum. Yaptığını gördüm. O adamın ismini gördüm ben. Ha şu. Maxim yirmi üç yirmi dört seksen dört pardon. O adamı var ya. O adamı yemin ederim.
Hepsini döveceksin kanka, hepsini kalk.
Onu yerle bir edeceğim. Onu yerle bir edeceğim abi. Maxim yirmi üç seksen dört. Aldım ismini. Yerle bir edeceğim seni. Hemen gidelim şeker kalıbı oyunumuza. Şöyle. Bam.
Hemen bir Dalgona ismi herhalde. Dalgona oyunumuzun başladığı zaman hemen geri dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi. Başlayalım oyunumuza. Bak bak eşoğlu eşek. Vuracağım bir tanesini. Bayılacağım. Bakalım hangi kalıp gelecek. Hadi Mona Lisa gelsin videoda. Ne güzel olur. Üçgen. Lanet olsun.
Mona Lisa diye bir şey mi?
Var.
Daire geldi bana.
Var kanka. Bak Sackboy gelmiş yanımdaki adama. Sackboy çok güzel. Bakalım şundan bir, bir kişi daha gelmiş Sackboy. Güzel. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Şöyle hemen tamam. Hızlı bir şekilde yaptık. Bakalım mal mal bekliyoruz. Kime ne gelmiş? Hemen tek ilk, hep ilk bitirenlerden biriyiz herhalde. Bakalım. Şöyle buna Sackboy gelmiş. Mona Lisa gelen yok, evet. Bundan şemsiye gelmiş. O ölmüş. Devam edelim.
Bitirdim ben.
Güzel. Buna şemsiye gelmiş. Sackboy yapamam da ne bileyim. Sackboy mu? Yanımda Sackboy vardı bu arada. O ölmüş o. Bu arada gayet kolay bu oyun. Mona Lisa falan arkadaşlar. Cart kolay yapılıyor. Bu oyunun bir zorluğu yok. Daha önceden Mona Lisa yaptım. Yani öyle abartıyorlar. Salak saçma edit yapıyorlar yani. Onun dışında bir şey saçma yani. Evet arkadaşlar geldik şimdi V S'lere, çatal matal alacağız. Hemen alalım çatallarımızı. Bu arada ben sodayı sevmiyorum. Sodanın cooldown'u çok fazla. Ben öyle düşünüyorum. Şuradan. Oh!
Kanka elemanlar parmağıma geçiriyor ya.
Hoppala. O kaç kalmış?
Oğlum bak bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Kaç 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 oradan kaç. Oğlum sakin olsana sen. Şöyle bir kaçalım, hoppala. Yani bunu sonra da alsanız, başta da alsanız çok işe yaramıyor arkadaşlar, aynı şey. Aynı şey. Bak görüyorsunuz, bunu biliyorsun. Şöyle.
Al al.
Hop iki al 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 al.
Al hadi al. İtekleme oğlum, itekle.
Sen soda mı alıyorsun? Sen soda mı alıyorsun?
Ne alayım sence?
Kanka çatal al. Çatalla deşleyebiliyorsun. Sodayla alamazsın. V S'de.
Çatal aldım.
Çatal al.
Thank you.
Şöyle hemen bir yirmi saniye sonra. Arkadaşlar başladı. Hemen. Kanka sen beni nasıl göremiyorsun? Şöyle V S'ye başladılar. Hemen şöyle. Şöyle başlayalım biz de yavaştan.
Çatal nerede lan?
Nuh.
Adam bir geçirdi kanka.
Şöyle.
Ben kaçarak oynayacağım.
Şöyle bir tane daha geçirdim.
Adamı öldürdüm.
Gel bakalım. Bir tane daha. Bir tane. Tamam geçirdim. Güzel. Yeni, yeni başlayan birine göre. Bir tane şöyle. Evet, sen bandaj kullanıyorsun abi.
İkide bir bandaj kasıyorum oğlum.
Allah kahretsin. Ha sen miydin oğlum? Sana saldırıyorum ben de. Şöyle.
Sen neredesin?
Tamam. Bir tane vurdum. Sana vuruyordum yanlışlıkla.
Ben seni göremiyorum, ismini göremiyorum. Ha Exo seni gördüm Exo.
Gel gel gel. Gel. Ananı. Şöyle bir tane daha geçirelim de. Gelmedi.
Ben senin yanındayım Exo.
Oo, bana geçirdin ha. Heh. Ben buna sinirliydim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Please, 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 please. Benim şöyle ben bir kaçmam lazım.
Neredesin? Exo ölmem değil mi?
Yok yok yok. Ben ölmem abi. Beni öldüremezler arkadaşlar yani ben.
Aha gördüm ismini.
Bandaj hemen kullanmayacağım. Şöyle bir kimbap yiyeyim. Şöyle.
İstediğin zaman veririm, sıkıntı yok.
Gel ya. Sis bombası atayım mı? Alın ortaya bunu.
Ne? What the hell?
Gel buraya.
Arkandayım.
Bir tane getirdim. Allah kahretsin ya. Bu çatalı çok kısa yapmışlar ya. iki dakika olmaz abi. Bu böyle iki üç dakika dört dakika olsun ki böyle V S'de tadını çıkart.
Çok sıkıntı çıkarttım.
V S tadını çıkartalım ya. Ben böyle neyse. Diğer oyun başlasın arkadaşlar.
Çocuklar.
Arkadaşlar ee, şeyi seçelim. X'i yani hide and seek. O bu arada Tug of War. X hide and seek. Bakalım ne olacak. Bana bandaj var mı? Benim varmış tamam. Güzel. Arkadaş bize yardım ediyor.
Kanka benim canım çok azaldı ya.
Babamız var.
Şey çocuklar yaptı.
Bakalım arkadaşlar bir oyunumuz başlasın. Bir de arkadaşlar hesap değiştirdim bugün. Benim hesap şu an kasılıyor. Bir arkadaş tarafından. Sağ olasın. Şöyle hemen şey yapalım. Bu arada ne için kasıldığını soracaksınız. Draco V dördü maxlıyorlar şu an. Ee, o yüzden. Ben niye yapmıyorum? Ben üşeniyorum. O yüzden şey yapmıyorum. Bu arada Draco V dört en sevdiğim V dörttür benim. Blox Fruits yakında onun P V P videosu da gelecek. Hide and Seek'e geldim. Bakalım ne olacağız. Animasyonumuz geldi bakalım.
Hop hop.
Bakalım animasyonumuz geldi, ne gelecek. Maviler e, saklanıyor arkadaşlar. Kırmızılar da öldürüyor. Eğer filmi izlediyseniz görürsünüz. Bakalım ne geliyor. E, mavi geldi. Sana ne geldi kanka? Ona da kırmızı gelmiş arkadaşlar. Güzel. Başlayalım bakalım. Hemen saklan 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 saklan.
Kırmızılar ne oluyor lan?
Kırmızı da öldüreceksin kanka.
Aa düşüyorduk siz orada.
Mavileri öldüreceğim. Şöyle buraya.
Biz deşemiyorlar değil mi kırmızılar?
Ne? Kırmızılar seni öldüremiyor. Normal kırmızı.
Okey.
Aa, oo, ho ho ho. Şöyle bir itekleyebiliyor muyum? Ho ho ho! Adam eledim. Ha!
Salak ya.
Efendim? Tamam.
Şöyle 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 şöyle. Beni bulmayın, beni bulmayın, please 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 please. Şurada saklan, saklan. Arkadaşlar şöyle saklanalım. Arkadaşlar teamerlık yapıyoruz şu an. Al Alon size saldırıyor. Ben de yardım mı etsem, ne yapsam? Saldır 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 oğlum. Oğlum dash at, dash yok mu dash? Ha sende dash yok değil.
Değiş yok bende.
Vur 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 vur. Vur şöyle yolunu kesin, yolunu kesin ha.
Çek çek yanımdan çık aptal çocuk.
Al. <laughs> Oğlum adam oradan gitti. Ben bu arada Hyder'ın peşi. <laughs>
Yeni bir adam buldum amına koyayım.
Aman kahretsin, kahretsin, kahretsin.
A- Kanka başka bir adam.
Kahretsin, kahretsin.
Kaç.
Kaç, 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 kaç.
Adamı kanka ben bir şey yapamam ona.
Şöyle al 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 al. Dur geri zekalı. Tamam kaç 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 kaç. Sen sana arkadaşlar. Bu arada bu oyunda e, kaçmak acayip kolay. Benim bir kere bile öldüremediler bu oyunda. E, tabi parkur artist sayesinde. E, çünkü güzel bir deşe sahip oyun. Heh. Aman koyayım salak. Hadi bakalım. Hadi bas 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 bas.
Onunu
Vay salak var. Tamam bu arada yerim gözüküyor şu an.
kanka ofiste bir şeye düştüm.
Bu arada kaç kişi saldırıyor? Arkamdan beş kişi geliyor.
Ben öldüm bu arada.
Nasıl öldüm? Vuramadım bir kere bile.
Kanka şey var ya.
Hı.
Bir tane boşluk varmış. Dikenler varmış.
Ee, oraya düştüm.
Kanka dikenli yere düştüm işte.
Vay salaklar vay. <laughs> Vay salak vay. Sen nereye öldürüyorsun beni? Tutturamıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar böyle geçtik. <laughs> Arkadaşlar alan öldü. altı kişiyiz. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz Jump Rope. Bakalım hadi. Başladık arkadaşlar bakalım. Ee, bu arada bu arkadaşlar çok kolay bir oyun. Bayağı bu oyunu çok nerflediler. İlk geldiği zaman inanılmaz zordu ama şu an bayağı kolay oldu. Şöyle tabloyu da göstereyim. dört yüz elli altı bu mu? dört yüz elli altı evet, bebeğe de koymuş. dört kişi geçtik bakalım. Hadi. Bakalım cam oyununa geldik arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Şöyle bir animasyonu da izleyelim.
Aynen. Bakalım. Bakalım şöyle. Bekleyelim. İki kişi kaldık arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar bu cam oyununda gerçekten bu adam gitmemi istiyor. Bakalım ne olacak, bekleyelim. Bir şekilde geçtik arkadaşlar. <laughs> Bakalım bu adamla teke tek kaldık. Ne yapacağız bakalım. Fikrim yok. Büyük ihtimalle son oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Adamın leveli yirmi. Büyük ihtimalle beni P V P'de alabilir ama deneyeceğiz bakalım. Ondan önce bir mingle varmış arkadaşlar ve onu yapalım. Arkadaşlar bu adamı bu oyun bitirmeye çalışacağım. Yoksa onun dışında bir şey yapamayız. P V P'de bizi alma şansı var. Direkt Squid Game oyununu attı bakalım. Oynayalım. Oyuna geldik arkadaşlar. Kalamor oyunu. Bakalım. Yenebilecek miyiz? Heyecanlıyım. Heyecan tavanda. Sanırım kazanacağım. Kazanamayabilirim. Bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. Bayağı da yakışmış ya. Üniforma. Bakalım. Artık animasyona geç. V S istiyorum. Kapışalım bakalım. L N D. Yumruk. Bu arkadaşın deşi var büyük ihtimalle. Mal mal bekleyecek, ben biliyorum. Ya. Ya böyle mal mal dolaşacak. Ya. Ya böyle yapacağını biliyorum. Nasıl vurduğu hakkında bir fikrim yok. Onu nasıl yemedi? Gördünüz arkadaşlar. Hayır ya.
Onu nasıl vuruyorsun sen ya? Şimdi kaçacağız, yapacak yok. Aynı anda vurduk. Benim canım da az ama böyle mal mal kaçmayacağım tabii arkadaş. Ama o nasıl bana vurdu? O nasıl bana vuruyor? Nasıl hit bak? Arkadaşlar, arkadaşlar ölüyorum. Attım adamı, çok güzel. Şöyle bir tane geçirdim. Hata yapalım arkadaşlar ama boşluğa <laughs> yapalım hatamızı. Evet. Şöyle. Sakin kalacağız. Oyunu daha önceden birkaç defa oynadım. Bu adam kaç defa oynadı bilmiyorum. Ama fazla oynadığı belli. Şöyle. Şöyle büyük ihtimalle canım az. Ölen ben olurum. Adam sadece kaçıyor şu an. Bu nasıl yemedi ya? Adam vurunca şu oluyor, ben vurunca hitbox gelmiyor. Bak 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 bak. Tamam, çok güzel.
Adam sadece kaçacak biliyorum. Ama canın olan ses biliyorsun değil mi? Süremiz de azaldı. Süremiz azaldı. Çok güzel. Bir tane daha geçirdik. Heh. Bu iş burada biter. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Baba Pro artık yeter. Arkadaşlar <laughs> kazandık. İlk defa Squid Game kazandım. Aynen animasyonumuz da geldi. İlk defa görüyorum bu arada bu animasyonu. yirmi level adamı yenerek bayağı ooo, iki yüz elli beş milyon param oldu. Bayağı güzel. Ne diyorlar? Bakalım. Videomuzun sonuna burada geldik. Zaten biliyorsunuzdur. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.